Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere akşam yemeğine çok hızlıca yapabileceğiniz harika bir tarif vereceğim. Tepsi kebabı yapacağız. Şimdi malzemelerimize bir göz atalım. beş yüz gram dana ve kuzu karışık orta yağlı kıymam var. Dana kuzu karışık olması lezzet için önemli ama yoksa sadece dana kıyma da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber. Pul biberi yine siz acı zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet soğan, iki diş sarımsak, yarım demet maydanoz, bir tatlı kaşığı domates salçası. Bunu, e, tepsinin dibine sürmek için kullanacağım. bir yemek kaşığı daha domates salçam var. Bunu da sulandırıp üzerine sos olarak dökeceğim. Toplamda altı adet yeşil biberim var. dördünü üzeri için kullanacağım. İkisini, e, harcıma atacağım. Bir tane de kırmızı biber kullanacağım. Bunu da içine atacağım. dört adet domates de yine üzerini süslemesi için kullanacağım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Şimdi ben bu malzemelerimin hepsini rondodan geçireceğim. Ee, aslında bu tarifin orijinalinde bütün, e, bu malzemeler zırhtan geçirilerek un ufak ediliyor. Ama ben pratik bir tarif olsun istediğim için bunu rondodan geçiriyorum. Rondodan geçirdiğimiz malzemelerimizi kıymamızın üzerine ekliyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. İyice karıştıktan sonra şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledikten sonra güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Kıymamızı güzelce yoğurduk. Tepsiye almadan önce bir tatlı kaşığı domates salçasını tepsime sürüyorum. Artık kıymamı tepsiye alıyorum. Tüm tepsiyi kaplayacak şekilde yayıyorum elimle. Kıymamızı tepside her yeri aynı kalınlıkta olacak şekilde tüm tepsiye yaydık. Şimdi sekiz eşit parça olacak şekilde dilimliyorum. Bir yemek kaşığı salçamı bir su bardağı suyla sulandırdım. Bayağı sulu bir sos olması gerekiyor. Şimdi üzerinde gezdiriyorum.
Şimdi de üzerini süslemesi için domates ve biberlerimi yerleştiriyorum. Şimdi de önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kırk kırk beş dakika kadar pişiriyorum. Yalnız bu kıymanın kalınlığına göre değişebilir. Yarım saatten sonra gözünüz üzerinde olsun. Tepsi kebabımız hazır. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaptığınız tarifleri Lezzet Sepeti hashtag ile Instagram sayfamızda da paylaşırsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere akşam yemeğinde, e, e, bir tarif vereceğim. Bugün tepsi kebabı yapacağız. <laughs> Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ay çok sinirim bozuldu, bir dakika.